Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekiyoruz. on abone olursak, iki günde on abone olursak ee, Roblox çekeceğim demiştim. Ve çekiyorum. Hatta on abone geçtik. on bir abone olduk. Neyse şöyle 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 artık şeyler yapalım. Allah, oraya çikolataya gitme. Ama yemek de istiyorum ya. Aa, ne ara bitti arkadaşlar? Ay. Bu ne şimdi? Kayma teknesi ne abicim? Daha doğrusu trampolin olacak. Allah, ya yerde yok zannediyorum. Yani ben görünmüyorum abi. Bundan sonra gidecek. İnemiyorum. Ha, inemiyorum. Heh, indim. Para. Hop. Burada da bir para vardı galiba. Galiba gördüysem. Diğer tarafa ulaş deyince ben niye her gün aşağı uçuyorum onu anlamadım. Ay, bunlardan nasıl geçemiyoruz, çok basit. Bir adamların ölmesi yok. Önünü mü göremedim? <laughs> Adamlar öldüm, kendim öldüm. Neyse biz devam edelim. Ben doğdum mu? Ben buluttan göremiyorum ki kendimi. Aa, çok sağ olun bunu kim yaptıysa. <laughs> Hayır. Ya, para benim olacak, hayır. Aa. Bay bay. <laughs> Adamlar uçuyor. Bir dakika arkadaşlar, bir şarjımı bakayım. Tamam. Biz devam edelim. Oo, para. Para gördüm herhalde orada para. Aa, şurada da var. Al. <laughs> Hangi renk? Hangi? Hangi renk abi? Burada duracağım, burada. Ana! Ha, blue. Nerede blue? Ha, bu mu? Hayır. Yeşil mi? Hop. Son anda. Sarı. Abi. Ya kazık sen. Yes. Ha, mavi. Yukarı ulaşmamız mı lazım?
Hayır. Heh, bitti. Çok saçma bir oyundu. Tam da parayı alacaktım. Ah, ağzına geleceğim. Hayır ben... Ama ben ağzına girecektim, uçmayacaktım. Beslemiyor mu bu? Ana. Benim kolum var ama vücudum yok. Çok güzel. Ben görünmez oldum. Beni görebiliyor musunuz? Sana diyorum. Beni görebiliyor musunuz mu? Ben görünmezim. <laughs> Ha, ben niye görünmez oldum? Allah, aşağı mı uçtum ben? Ne olacak şimdi, ne yapacağız? Abi şimdi birbirimizi mi döveceğiz? Şimdi birbirimizi mi dövüyoruz? Ah, arada kaldım. Hayır, kırmızılı bizim olacak o. Allah. Allah. Hayır. Topu atabiliyor muyuz? Hayır, ben defans mıyım? Kaleci miyim? Hangisiyim? Girdi o. Üf. Mavi takım mor. Çok güzel bir isim. Para niye vermediniz? Para istiyordum ben. Ah, öldürdüm mü adamı? Geberdim. Biz devam edelim arkadaşlar. Uf benim. Arkadaşlar ya, belim acıyor. Belim acıyor, belim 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 acıyor belim. Ben yaşlandım arkadaşlar. Allah Allah. Ben basacağım, ben basacağım. Ben basacağım. Nereye atlayayım? <gasps> Ana jump desene abi. Benim Türkçem de sıfır, İngilizcem de. Bu neydi şimdi? Hiçbir şey anlamadan başladı. Çocuğa var. Gidiyor. Allah, dön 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 başımda. Şunun ortasında durayım da belki ben de kazanırım. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Bu böyle şöyle. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Bay bay.